Elazığ'da doğunun gizli denizi olarak bilinen Hazar Gölü'nde kış güzelliği, seyrine doyum olmayan manzaralar sunuyor. Elazığ'ın Sivrice ilçesinde bulunan Türkiye'nin en derin göllerinden biri olan Hazar Gölü, içerisinde bulundurduğu batık şehir ve Tavşan Adası gibi yapılarla ön plana çıkarken yüzlerce hayvana da ev sahipliği yapıyor. Yazın plajlarıyla Antalya sahillerini aratmayan göl, dalış turizminde de ön plana çıkıyor. Dört mevsim farklı güzelliğe bürünen göl, seyrine doyum olmayan manzaralar sunuyor. iki bin üç yüz kırk yedi metre yüksekliğindeki Hazar Baba Dağı'nın eteğinde bulunan tektonik oluşumlu göl, kar yağışının ardından kartpostallık görüntüler oluşturdu.